Sana senden daha yakın olandır. Gayrı düşünceden seni kurtarır. Bilmediğin sırrı sana anlatır. Dinle duy sen can içinde cananı. Dinle duy sen can içinde cananı. Oyalanma fani olan dünyala. İşin gücün olsun her an Mevla'la. Dost olursun rahmet eden Rahman'la. Dinle duy sen can içinde cananı. Dinle duy sen can içinde cananı. Sevaba çevirir bütün günahı. Bulursun mutlaka kamil imanı. Gelir sana hakkın ihsan ikramı. Dinle duy sen can içinde cananı. Dinle duy sen can içinde cananı. Boşa geçirmesen vakti zamanı. Seviyorsan Rahim Rahman Allah'ı. Bulursun ebedi gönül felahı. Dinle duy sen can içinde cananı. Dinle duy sen can içinde cananı. Aklın ardındaki zevke varırsın. Sana çok yakın olanı anlarsın. Gece gündüz hep huzurda kalırsın. Dinle duy sen can içinde cananı. Dinle duy sen can içinde cananı.
Geçmiş gelecekten kalmaz hiç korkun. Gül olur alemde hep senin kokun. Sevinir daima şad olur ruhun. Dinle duy sen can içinde cananı. Dinle duy sen can içinde cananı. Ebediyen nurla dolu durursun. Erdinç mutlu mesut sen hoş olursun. Erdinç mutlu mesut sen hoş olursun. Dünyada olmayan zevki bulursun. Dinle duy sen can.